Paşaalanı Mahallesi'ndeki Engelsiz Yaşam Parkı'nın açılışına engelli vatandaşlar özel olarak dizayn edilen otobüsle geldi. Açılış törenine Belediye Başkanı İsmail Ok, Başkan Yardımcıları, Rektör Mahir Alkan ve yardımcıları, engelli vatandaşlar ve mahalle halkı katıldı. Yapılan duanın ardından kurdele kesildi.
Bismillah diyoruz. Hadi bakalım. Hazır mıyız arkadaşlar? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Başkan İsmail Ok bir konuşma yaparak bu parktan engeli olmayan vatandaşların da yararlanabileceğini ama özellikle engelliler için çok önemli olduğunu vurguladı.
Engelli vatandaşlarımızın da bu parktan her türlü aktiviteyi yaparak faydalanabileceği bir parkı gerçekleştirmiş oluyoruz.
Parkın içinde dolaşılırken Başkan İsmail Ok engellilerin parktan nasıl yararlanacaklarını anlattı.
Mı var, kafeterya mı var, oyun grubu var. Buradan elle yoklayarak bunları yerini tespit ediyor. Şu girişteki gördüğünüz işaretleri takip ederek de onlar da görme engelli vatandaşlarımız için yön bulmaya yardımcı oluyor. Böylece parkta istediği noktaya gitmiş oluyor.
K R T Haber'den Hakan Küçükakman engellilerle konuşarak açılan parkla ilgili duygularını öğrendi.
Yani parkı ilk inceleme fırsatım oldu. Bugün geldik açılışa. Çok güzel görünüyor. Yani bizim engelli insanlarım için, normal insanlarımız, vatandaşlarım için bence hayırlı olsun. Belediyenin bu tür faaliyetlerini, bu tür çalışmalarını, bu tür projelerini devamını diliyoruz.
Parkı çok güzel buldum. Zaten biz sürekli yemekten sonra atıyorum akşamları da spor yapmaya gelen insanlarız ki sporcuyuz sizin de bildiğiniz üzere. Ya bizim için böyle bir şeyin yapılması bizi çok mutlu etti özellikle. Bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.